Merhabalar herkese. Kendi e, mucizenizi keşfetmeniz için buradayım. Büyük bir vaatle geldim. Tabii ki bunu kendi mucizemi sizinle paylaşarak yapacağım. Ee, Kübra Çakan burada değil mi? Değil mi? Peki. Eylül Su Pekgöz burada mı? Burada. Peki Elif Yılmaz burada mı? O da değil. Bunların hepsini aslında önceden öğrendim. Şehir dışından geldiğinizi öğrendim çoğunuzun ve heyecanlandım. E, bu zirve için buradasınız. Meleğe öncelikle burada benim de olmamı sağladığı için teşekkür ediyorum. E, hepiniz gibi benim de hayallerim ve hedeflerim vardı. Hepinizin de olduğunu düşünüyorum. Fakat şöyle bir şey var ki hepimiz hayallerle, hedeflerle hayatımıza devam ederken bazen de bazı zorluklarla karşılaşırız. Bunların olmasına engel olan zorluklar. Bazen de toplumun olmasını istediğimiz bir insan figürü vardır. Sen böyle olmalısın diye üzerimize yaftalanır. Tüm bunlara rağmen biz o hayalleri gerçekleştirmek isteriz. Sonra önümüze zorluklar çıkar. Bu zorluklar esnasında etrafımıza bakarız. Bizden daha az çaba sarf eden, hatta hiç çaba sarf etmeyen bir başkası bizim hayallerimizi çoktan ulaşmış, keyfine bakıyordur. Neden ben deriz. Sonra bir bakarız etrafımıza, etrafımız yaşamını sevmediği işe, gönlünü sevmediği işe indirgeyenlerle doludur. Kabullenmiş, mecburiyetten, sadece hayatını idame ettirmek için o mesleği sevenlerle doludur. Yavaş yavaş hayallerimizden uzaklaşmaya başlarız, umutlarımızı kaybetmeye başlarız. Aslında başlarız dediğim benim hayat hikayemin bir kısmı. Ben bunların hepsini yaşadım. Bunları yaşarken altı yaşından beri böyle bir serüvenim var. Ee, para kazanıyordum. Çocuk saatindeydim. Ankara Radyosu Çocuk Saati'nin sınavlarına girmiştim. Çünkü ailemin ekstra bir kursa yollayacak bir maddi gücü yoktu. Babam T R T'de spiker olduğu için beni de sınavlara soktu. Ee, ablamı da soktu. Bir torpilimiz yok yani, onu anlatmak için söylüyorum. Ben o sınavı kazandım. Daha sonra oradan her cuma bir yayın oluyordu. Tabii sizler bilmiyorsunuz Ankara Radyosu Çocuk Saati'ni. Televizyonların olmadığı zamanlardan gelen, daha sonra devam eden ve daha sonra ne yazık ki artık yapılmayan bir kuruluş. Ee, çocuk saatindeyken ufak ufak çocuk programlarında oynamaya başladım. Bayağı kendi paramı kendim kazanıyordum ama farkında değildim. Ha, bu bana ne getirdi? Hayatım boyunca hiçbir zaman para kazanma derdine düşmedim. Çünkü ben parayı bir şekilde kazanırdım. Önemli olan karnımı doyuracak parayı kazanayım yeter. Ama ne oldu? Ailemden çok fazla para almadım hayatım boyunca.
Daha sonrasında üniversite sınavı dönemi geldi. Oyunculuk yapmak istediğime karar verdim. Ankara'da yaşıyoruz. Babamın tek koşulu Ankara dışında hiçbir yere gidemezsin. E zaten büyük bir koşul. Ankara'da üç tane üniversite var oyunculuk okuyabileceğim. E, başka bir kursa gidecek bir maddi paramız yok. Arkadaşlarıma rica ettim, beni sınava hazırlar mısınız diye. Hazırladılar sağ olsunlar. Bilkent'e girdim, kaybettim. Hacettepe'ye girdim, kaybettim. Arkadaşlarım artık bunu da mı kaybettin falan demeye başladılar. Yine de ben umudumu yitirmedim. Ankara Üniversitesi Dil Tarihi kazandım. En fazla aşaması olan, en zorlayıcı bölümlerden, okullardan biriydi. Oh dedim, işte beklediğim mucize gerçek oldu. Buymuş beklediğim mucize. Hayatımın mucizesi. Ankara Üniversitesi oyunculuk bölümünü kazandım. Tamamdır artık hayatım çok rahat devam edecek. Okumaya başladım. Dediğim gibi arada işler yapıyorum, para kazanıyorum ama birinci sınıftayım. Şu anda hepiniz üniversitede okuyorsunuz anladığım kadarıyla. Hayatın en güzel dönemi. Tek riski okuduğunuz dönem e, hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. En kötü kısmı o dönem hiçbir şey yapmazsanız bittikten sonra büyük bir çaresizlikle karşılaşabilirsiniz. Ben birinci sınıfta bir şeyler yapmam gerektiğinin farkındaydım. Sonra şunu fark ettim. Daha doğrusu bir yerde şöyle bir şey okudum. En iyi girişimciler, en iyi girişimcilerin hedefi iyi bir okul değil, dünyayı değiştirmektir. Vay be dedim, ben dünyayı değiştirmek istiyorum. Meğerse buymuş. Yani benim sanatçı olmak, oyuncu olmak isteğimin altında dünyayı değiştirmek yatıyormuş. Çok büyük bir istek gibi gelebilir ama işte o benim kırılma noktamdı kendi hikayemi yazarken. Dünyayı değiştirmek için dünyanın bana gelmesine gerek yoktu. Etrafımda sadece bir kişiyle bunu yapabilirdim. Bir arkadaşıma destek olarak, bir annemin fikrini değiştirerek. Sonra bunu yapmaya başladım okul hayatımda. Ve okul hayatım boyunca da her arkadaşıma bulabildiysem iş buldum. Özel hayatında destek oldum. Baktım ki bu bende alışkanlık oldu bu arada, hala böyleyimdir. Ee, baktım ki hoşuma gitti bu. Yavaş yavaş okul bitti ve ben hemen üç arkadaş bir tiyatrodan diye bir tiyatro kurdum. Bir sene sonra kapandı. Önemli değil, hedeflerimiz ayrı olmaya başladı. Ama tiyatrodan bana ne getirdi? İstersem yine para kazanmaya devam edebileceğimi, aynı zamanda bir daha tiyatro açarsam neler yapmamam gerektiğini, bu arada birkaç tane en iyi oyuncu ödülünü getirdi. Sonra Bursa'da Sanat Mahal diye bir tiyatroyu kurdum altı arkadaşımla. Çünkü vazgeçmiyordum üretmekten. O hala devam ediyor Bursa'da. Hayatımda Bursa'ya gitmemişken Bursa'da bir sahne açmaya tamam dedim. Daha sonra da şimdi İstanbul Dasdas'ın kurucu ortaklarından biriyim. Dört tane erkekle beraber.
Çok önemli değil benim için. Bunu e, zamanla böyle söyleşilere gittiğimde fark ettim. Bana herkes dört erkekle ne yapıyorsun dedi. E, işte Çakallarla Dans filminde dört erkekle oynuyorum, nasıl yapıyorsun dedi. Allah Allah dedim, bir sorun var herhalde yani. Bence çok normal. Çünkü bir cinsiyet olarak düşünmüyorum bunu. Ben de yani normal bir insanım. Fark ettim ki biz insanoğlu bir sistem kurduk. Sonra da o sistemle ilgili şikayet etmeye başladık. Sistem böyle, ne yapalım demeye başladık. Yani kadının gücünü hiçe saydık. Yaşamın ve doğanın kadının emekleriyle olduğunu unuttuk. Buna ben de dahilimdir. Bence hepimiz de dahiliz. Halbuki kadın o kadar güçlü ki e, ne kadar ataerkil bir toplumda yaşıyor olursak olalım, unutmayın ki bütün yetişkinler kadının elinden çıkacak. Bunu asla unutmayın. O yüzden de e, ben de güçlü bir kadınım demek istemiyorum. Olması gereken kişiyim. O yüzden de şu anda DasDas olsun, Sanat Mahal olsun, hep üreterek, hep yeni bir şey yaparak ve hep ben varım diyerek hayatıma devam ediyorum. O kadar çok bu kırılma noktamdan sonra ben varım dedim ki, üç ay önce sahnelediğimiz oyunun adı DasDas'ta Ben Varım. Ee, evren bana bunu getirdi. Oyunda oynadığım karakter sistemin içinde bir mucize ararken kaybolmuş bir kadının hikayesini anlatıyor. Kadın mucizeyi beklerken istemediği, yani mucize sandığı bir olayla karşılaşıyor. Daha sonra da o mucize sandığı şeyin onu yok etmeye başladığını fark ediyor. Ta ki mucize falan yok, gerçek mucize benim, ben varım diyene kadar. Yani çok şükür ki böyle bir oyunda oynayabilme, bunun içinde olabilme şansını bana evren getirdi. Çünkü ben hikayemi yazarken bundan hiç vazgeçmedim. Ablam annem gibidir. Okul bittikten sonra bana oyunculuğu bırakmalısın, bununla başarılı olamazsın dedi yıllarca. Şimdi her oyunuma gelip ağlıyor, benden özür diliyor, sana bunu söylediğim için diyor, sen gerçekten mükemmel bir şey yaptın diyor, teşekkür ediyor. Ee, ve ben hikayemi yazmaya devam edeceğim. Bu hikayemin sadece bir kısmıydı. Sizden de ricam, hikayenizi yazarken kimseyi umursamayın, kimseyi önemsemeyin, hepsini dinleyin ama son karar hep sizin olsun. Çünkü bu sizin hikayeniz. Çok güçlü olduğunuzu unutmayın ve şu döneminizi çok ama çok üreterek, çok faydalı bir şekilde geçirin. Her zaman unutmayın ki e, arkanızda mutlaka bir şekilde mucizevi olur, kısmet olur, kader olur, ne derseniz deyin, sizin yanınızda olacak bir şey olacak. Benim Oyunun e, prova sürecinden itibaren tanıştığım bir kadın var. Balca Aydoğdu burada şu anda. E, onunla kendi içimde bir challenge başlatıyorum. Çok inanıyorum benim yolumda gidiyor. Benim yolum derken hiç vazgeçmeden, korkmadan üretmeye, bana yakışır mı demeden, ay bunun parası ne diye sormadan, ay bu nereye gider diye düşünmeden sadece başarılı olmaya odaklı bir şekilde hayatına devam ediyor. Onunla bu challenge'ı sizin huzurlarınızda başlatıyorum. Umarım iki bin yirmi zirvesinde Balca bu sahnede olup kendi hikayesini anlatır. Umarım bu challenge'ı kabul eder. Çok seviyorum sizleri. İyi ki buradayım. Teşekkür ediyorum.